Hüseyin. Alo Hüseyin abi buyur. Gel de ecik beni ziyaret et ya. Ben gelemem abi. Niye? Ya ben senin yanına nasıl geleyim ya? Sen ta Trabzon'dasın. Ben Avrupa'ya özeniyorum. Gelemem. Terbiyesize bak ya. Yüzüme kapattı. Ulan sen bir kere Almanya gördün. Ben iki üç kere her yeri gördüm. Allah Allah. Annem arıyor da bir dakika. Buyur anne. Hı, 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 hı. Ya ben gelemem ya, ben Avrupa'ya özenirim. Senin doğum günün hele sona kutlardık. Kutlarız. Neden kızıyorsun ya? Abi de küfür etme. Küfür niye diyorsun? Ben onu anlamadım. Niye küfür ediyorsun? Aa kapattı. E ben Avrupa'ya özeniyorum. Benim ne suçum var? Benim ne suçum var? Benim ben Avrupa'ya özeniyorum diye. Benim ne suçum var kardeşim? Ben Avrupa'ya özeniyorum. Alo. Nasılsın? Gezelim mi? Yok ben Avrupa'ya özeniyorum. Ben gelmem. Gelemem. Senin de Avrupa'nın da kaç aydır Avrupa'ya özeniyorum dedin. Bir türlü gidemedim. Ya ne yapayım? Pasaport çıkartmaya çalışıyorum. Vizemize çıkartmaya çalışıyorum oğlum. Avrupa'ya özeniyorum. Sen de gel de yanıma alayım sen oğlum. Çalış orada işte. Boş şerefsiz kapattı yüzüme. Engelleyeceğim neyse. Yani herkes böyle yapıyor işte. Alo buyur, buyur Mesut abi. Gelsene lan. Yok ben gelemem. Niye? Ya işte şimdi ben bu lafı deyince kızarsın, mızarsın, söversin. Lan de niye söveceğim? Ben öyle bir onlar gibi. Ya oğlum ben onlar gibi değilim ya. Ben onlar gibi yapmam. Tamam abi o zaman söyle. Ben Avrupa'ya özeniyorum. Lan ben de ciddi bir şey sandım. Ya ama abi hani kızmayı kızıp kapatmayacaktın. Söz veriyorsun sonra. Ben bu lafı dedikten sonra millet kızıyor, kapatıyor yüzüme. E tabi haklılar. Ya millet Avrupa'ya özeniyor. Özentiler. E tamam abi. Ne yapsın millet? Lan çekip anca Instagram'a, Facebook'a, YouTube'a atıyorlar. Ulan oğlum ecik. Milletle konuşun. Eskiden Avrupa mı vardı? Yok muydu? He lan Avrupa vardı. Neyse hadi ben de Avrupa'ya özeniyorum. Oh bir tane daha çıktı. Hadi abi diğerlerini de özendirelim. Arkadaşlar özenti çok kötü bir şeydir. Kime konuşun abi? Ya seyircilere bilgilendirme verdim. Kimle konuşuyordu lan? Kimle konuşuyor lan? Kamerayla konuşuyor. Neyse yürüyün ya. Kafayı yemiş millet ya. Avrupa'ya özen.